Hepinize yeni bir P U B G Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya devam ediyoruz. Aşağıdan videomuza birer like bırakarak destek olabilirsiniz. Eğer ki hala kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirim açarak daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz. Bu sefer uçağımız abi şöyle gidiyor, tamam mı? Ben böyle gittiğimde genelde şu Malta'nın sağında bir tane evim var. Oraya atlarım, orada rahat rahat uçup lootumu yaparım, keyfime bakarım. Mis gibi de lootum oluyor. Yani sizlere de rank kasacaksınız eğer bunu öneririm. Şöyle hızlı bir şekilde atladım. iki kilometre verdi. Belki düşük bir ihtimal falan bir adam gelebilir ama yine de geleceğini sanmıyorum. Yani çok zor abi. Genelde şey yapıyorlar böyle, uçak böyle geçiyorsa adam Nova'ya gidiyor. Nova'nın arkayı lootluyor işte. Ne bileyim, benim bu atladığım evin arkadaki evleri falan lootluyorlar. Hani pek böyle şeye gelen yok. Nasıl diyeyim size? Ee, böyle iki kilometreye gelmiyorlar. Yani adam gelecekse bir kilometreye uçuyor, tamam mı? Ama eğer ki uzağa gidecekse de üç dört kilometreye geçiyor yani. Böyle iki bin yedi yüz metre, iki bin sekiz yüz oluyor ama o gidenler de genellikle arabayla gidiyor. Ben onların arabayla gittikleri yere tabii ki de uçarak gidiyorum. Çünkü uçarak gitmek daha iyi. Şöyle paraşütümüzü bir tık erken açtım. Niye derseniz, e, yetişmeyeceğini bildiğim için. Mesela belki şu soldaki yere adam atlayabilir. Belki. Ama şu arkaya geleceğini sanmıyorum. Dün bir kere bu oraya atladım. Ee, az önce böyle yanımda gelenler vardı. Kimse gelmedi ama ya şu an atlamam mesela tekrar oraya. Birazcık riskli. Hiç kimse durduk yere eksi elli yemek istemez. Orada da bir tane buggy var ve buggy spam. Ya aslında bence bir şey diyeyim mi? Ben burayı lootlarım ya. Deneyeceğim abi, dur bir dakika. Yo, adam var, adam var. Kaç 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 kaç, adam var. Tamam, sakin ol, kaç. Loot yapıyor. Loot yapıyor, okey, sıkıntı yok. Bir şey diyeyim mi? <laughs> Adam varmış ya. Hay Ferdi, senin indiğin yere tüküreyim ya. Ben gidiyorum hocam. Sen orada kal, tamam mı? Gelme. Aman diyeyim bak, öyle şeyler yapma. <laughs> Ya hep bütün suç senin abi. Niye dersen Ferdi dedin, git orayı lootla dedin, bir şey olmaz dedin. Al bir lootlayak dedik, adam arkamızdan vuruyor. Kaç oğlum kaç. Bak normalde ben inmesem hiçbir şey olmayacaktı. Aşağı doğru paraşütle indirdiğim için adam beni gördü. Bütün suçu sana atacağım abi burada. Çünkü benim suçum yok, bana ne? Bana, benim suçum yok abi. Sen dedin Ferdi atla oraya kimse olmaz lootla falan diye. Ben duydum senin iç sesini. Atladık, ee, gördük. <laughs> Ben bir daha gitmiyorum abi, bana ne. Ben işaretlediğim yere ineceğim. Başka yerlere sıkıntı. Cidden o buggy ile buraya gelmedi o değil mi ya? Hani bunu yapmış olamazsın değil mi? İnşallah yapmamıştır. Şu boost'u da alayım, canımı anca boost da fullleyeceğim. Başka türlü fullenmez bu.
Hop fullledik, okey atla. Şimdi agam, e, A K M'm var, boost'um full, canımı bir yandan böyle boost'a fulllemeye çalışıyorum. Şuradan görebildiğim bütün her şeyi de alacağım, bir yandan kit falan filan hepsini alıyorum. Ki zaten kite basmama gerek yok, hani boost'u fulllediğim için otomatik canım dönecek. Okey, loot'um mis gibi oldu abi, U M P'm var, şeyim var falan filan, sıkıntı yok. U M P, A K, iki tane yakın silah bir tık kötü. Ee, böyle bir şey bulabilirsem bunu alayım diyeceğim de sanırım yok. Bakıyorum şöyle. Yelek buldum. Başka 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 yok. Tamam bak şimdi agalar, loot'umuzu yaptık. Alandayız değil mi? Hemen hızlı bir şekilde bir tane eve giriyoruz. Girdin mi abi? Karakteri şöyle bırak. Tamam Fatih'sin, bitti. Bak başka hiçbir şey yapmana gerek yok tekte. Karakteri buraya bırak. Fatih'sin. Bitti. Başka cidden bir şey yok mu? Botçuk ne haber? Ayaklardan vurayım ki üç yelek falan olur. Hani yeleği harcamayalım biliyorsunuz, yelek cidden çok değerli oluyor. Okey. Bir şey geldi gene. Selamünaleyküm. Arabayı kaçırma. Lan araba gidiyor, araba. Araba gitti. Arabayı kaçırdı adam. Ya adam arabamı kaçırdı ya. <laughs> Agalar şimdi alanı verdi. Alan te bizim üç katlının orada ama bizim arabayı kaçırdılar. Biz arabasız ne öreceğiz bilmiyorum. Ee, ben şöyle yavaştan koşmaya başlayayım ya. Sanki araba yokmuş gibi hissediyorum. Böyle koşa koşa şansım artık yani. Adam arabamızı kaçırdı gitti ya. Ne güzel ben orada duvarda yatıyordum, ne bileyim gelip alacağını. Bir yandan da bizim Discord'dakilerle konuşuyorum tabii ki de. Mesela sizler de rank kasarken böyle şeyler yapmanızı öneririm. Niye derseniz abi. Dur bir dakika, bu durabilir. Yok gidiyor, tamam. Ee, vakit geçirecek bir şey lazım abi. Tekli de yani sürekli olarak böyle yılan yaptığınızda belki bir süre sonra sıkılabilirsin ama eğer ki vakit geçirecek bir şeyler bulursan bence sıkılmazsın. Çünkü niye abi? E, sohbet ettiğim birisi var. Mesela ben yayın yaparken adamlar hem yayını izliyor hem rank kasıyor arkada. Öyle takılıyoruz. Yani o yüzden tekte rank kasacaksan böyle vakit geçirecek bir şeyler bulursan kendin için cidden çok güzel olur. Yukarıdaki evin orada bir araba çıkıyordu sözde. Bir bakayım ben bir. İnşallah çıkar. Oraya genelde bug koyuyorlar da eğer koymazlarsa birazdan kit alanı gelecek. Alanı ölebilirim. Çünkü cidden şu an acil araba lazım bana. Bir motora bile razıyım ya. Motora bak, motora bile razıyım. O dereceyim. Kimse var mı? Burada araba yok. Yukarıda da ev yok. Normalde bu evin yanında spamdı diye hatırlıyorum. Normalde. Ben beş elli altı var, hadi alayım neyse. Arkadaşlar arabayı normalde buraya koyuyorlardı, koymamışlar. Bir şey diyeyim mi? Aga. Bak şimdi.
Ya bir tık şimdi böyle e, arkadaş içinden çok güzel şeyler geçirse de vallahi kankam araba lazımdı, kusura bakma bilerek vurmadım, elim çarptı, silah otomatik eğim gitti falan filan öyle şeyler yani. Yoksa biliyorsun ben suçsuz birini asla vurmam. Ama yani bu kadar loot'u benim için yaptığın için de e, sana ayrı bir teşekkür sunmak isterim. Yani agalar böyle çok iyi niyetli insanlar var bu oyunda. Yani işte sizin için loot yapıyor. Siz de maç sonu alıyorsunuz o arkadaştan o lootları. Bence ee, bu arkadaş çok iyi niyetli davrandı diye düşünüyorum bana. Ya ben birazcık öyle hissettim. Ee, şöyle bir bakayım. Ne var? Kit var. Alabilirim. Benzin basıyordu herhalde bu. Bakayım mı? Alan bu şekilde ve üç katlının oraya verdik. Kesin yüzde yüz ihtimalle çatıda biri yatmıyorsa ben bir şey bilmiyorum. Çünkü otuz kişi var, e, ve e, o çatı çok güzel bir yer abi. Şimdi o çatıda yatmak isterdim mesela. Çünkü o çatıda güzel killer alıyorsun be. Çok tatlı killer geliyor. Arabanın benzinine basmayacağım. Bence bana yeter. Gerçi dur ya, basacağım. Maç sonu böyle buggy ile adam falan ezeriz. Yani arabadan inmeme gerek kalmaz. Çok tatlı şeyler olabilir. Rank kasan herkese de öneririm. Son alanda eğer düşük F P S'iniz varsa gidin kanka şey yapın yani. Aa, buldum. Vallahi istediğim şeyi buldum. Uzatılmış buldum. Yaz canım da maşallah ne kadar az gidiyor. Şu benzini bir basayım ben. Şöyle benzinciğimi bastım. Yavaştan yolumuza çıkalım abi. Böyle alana birazcık yaklaşayım. Canımı basacağım. Ee, çünkü canımı basmazsam ölürüm abi. Yani çünkü canım yok. Tamam şöyle şu tepede bir duralım hocam biz. Şöyle şuraya bir hop göm kafayı, tamam. Şimdi dört kitimiz var değil mi? Kitin birini basarız. Üstüne bir de bir bandaj, alana gireriz. Keşke oradaki kiti alsaydım ama almayı unuttum. Şöyle basayım abi kiti yavaştan. Tamam bastım. Şimdi birazcık daha bekleyeceğim. Sonra boost'umu basıp artık alana gireceğim. Bundan sonrası rastgele abi. Yani kaç kill alacağımı ben de bilmiyorum ama genelde maç sonlarım böyle iyi güzel geçerse beş altı leş, yedi sekiz leş win. Dün mesela üst üste iki win aldım böyle, birinde dokuz leş, birinde sekiz leş. Sonra iki, üçüncü maç öldüm. dördüncü maçta win alacaktım. Benim U M P ile vurduğumu saymadı oyun. Yoksa yani dört maçta üç win alsaydım eğer, e, iki saatte yüz elli puan kasmış olacaktım. yüz kırk puan kastım. Ki bence iki saatte yüz kırk puan kasmak güzel bir şey diye düşünüyorum. Yani dört maç atıyorsun.
Üçüncü maç harici neredeyse diğer üç maçı win alıyorsun ki bence gayet güzeldi. Dün zaten yayında izleyenler bilir, yayında olmuştu bu olayda. Bu arada eğer ki hala like atmayı bir tanecik like'ını alırım. Çünkü sen adamın dibisin, adamsın. Sen adamsın ya. Sen olmasan ben buralarda olmazdım derken iPhone on bir kastı. Dur bir dakika hocam. iPhone on bir kastıysa adam var ki zaten hani adam olması çok normal şu an. Şöyle birazcık bir yılan avlayalım. Bakalım yerde sürünen, tıss yapan kim var? Ee, şöyle arabada da ölmezsem bir yandan çok mutlu olacağım. Böyle bir yılanlar var bir yerlerde ama neredeler bilmiyorum. Tıss yapıyorlar şu an. Alan kapansın, onlar birazcık daha e, ortalara doğru gelecekler ya. Benim işim kolaylaşacak. O yüzden dert etmiyorum. Kimse var mı? Yılanlar, tıss yapanlar, neredesiniz? Alanı aşağı verdi, aşağı eve, okey. Ya şimdi gider aşağı eve alırdım da. Eve gidiyorum abi, artık kafa attığım evde M G üçlü adam çıkıyor ya. Ondan sonra benim ölümü bulamıyorlar. Dirim de yok. Hatta bak bir tane solda M G üçlü gördüm. Şu an bir tırstım hani ondan. Şurada biri mi var? Yok. Şurada biri var içinde. Adam saray mı dizmiş? Ne yapmış oğlum öyle? Agalar bilmeyenler varsa diye şöyle bir taktik göstereyim size. Geliyorsunuz böyle. Hop. Ya ama bak şimdi senin yapacağın zamanlamaya tüküreyim kanka. Bu ne ya? Aga bak şimdi ben ne güzel o adamı ezecektim. Geldi bu arkadaş, ezeceğim adamı da vurdu, beni de vurdu. Ne oldu? Bir spreyle iki kill almış oldu. Bu abi mızıkçılık var burada. Bana ne, ben oynamıyorum. Ben gidiyorum abi, görüşürüz. Kendine iyi bak, Allah'a emanet ol, bay bay. Ben gidiyorum, ben oynamıyorum ya, bana ne ya.